Tereddüt ve ihmal aynı şeydir. Protokol platformuna hoş geldiniz. Uyarı. Kullanıcının performansı takip edilecektir. Protokol. Bir Centuria 4 Güvenlik Kurumu. Bu birim protokol 781A ile uyumludur. Görevi emredildiği gibi başarıyla tamamlayın. Hayati belirtileriniz yeterli düzeyde. Bu birim protokol 781A ile uyumludur. Sistem kontrol ediliyor. Birim çalışır durumda. Uyarı. Kullanıcının performansı takip edilecektir. Rutin denetleme zorunludur. İşbirliğiniz için teşekkürler.